Merhabalar, Fatma Neslihan Yanç ismim. Danışmanlık şirketi sahibiyim. Bugün birazcık ilişkilerden, daha doğrusu toksik ilişkilerden bahsedelim istiyorum. Toksik ilişki ne biten ne bir sonuca varan, sürekli gelgitli olan ilişkilerdir. Genellikle de erkeklerin yaptığı bir ilişki modelidir günümüzde. Cinsiyetçi bir yaklaşım değil tabii, bunu yapan kadınlar da var ama oranlara baktığımızda oranlarda erkekler daha yüksek çıkıyor. Çünkü daha kolay bir ilişki yöntemi. Biraz cepte tutmak, biraz diğer kadından vazgeçmemek, birazcık birkaç kadınla aynı anda olma isteği içinde olan erkekler toksik ilişkileri tercih ediyor. Şimdi günümüzde o kadar fazla etken var ki, birincisi sosyal medya. Çok fazla seçenek var. İstedikleri kadına istedikleri zamanda ulaşabilme, görebilme, konuşabilme hali var. Bireysel olarak tanışmaktan çok sosyal medya üzerinden tanışarak sürdürülen ilişkiler var. Bu da insanları doğru bir ilişki sürdürme halinden çıkardı. Yani daha öncesinde ilişkiler nasıldır? Tanışırsın, flörtleşirsin, yavaş yavaş bir sonraki adıma geçersin. İşte sevgililik olur, daha ciddi olursa işte evlilik yoluna girersin, işte söz, nişan, evlenme gibi bir sistemi vardır. Ama günümüzde maalesef ki çok fazla insanlar birbirlerine ulaşabildikleri için seçenek de çok olduğundan dolayı onu da alayım, onu da alayım, onu da alayım derken sağlam bir ilişki temeli oluşturulamıyor. Şimdi toksik ilişkide şöyledir zaten, kişi sana önce çok yakın davranır ve narsist kişilik özellikleri gösterir. Yani seni kendine bağımlı kılar. İlgilenir, arar, sorar, hediyeler alır. Bu bir haftayla bir aylık süreçte zirveye taşır ilişkiyi. Arkasından karşı taraf ona bağlı ve bağımlı hale gelir. O aramadan işte mutlu olmaz, ilgisini istemeye başlar. Kişi oradan alacağını alır çünkü istediği ilgiyi elde etmiştir ve geri çekilmeye başlar. Burada hem narsist kişilik bozukluğu devreye girer hem toksik ilişki olur. Çünkü neden? Karşı tarafı ilgiye alıştırdığı için ilgiyi alan taraf buradan gidemez ve sürekli olarak ilişkiyi eski haline döndürmek için toksik kişimize bir ilgi bombardımanı yapmaya başlar. Toksik ilişkimizde onun cepte olduğunu bilerek yeni avına doğru yola çıkar. <laughs> Aslında işin özü bu. Burada en büyük zararı zaten ilgiyi gösterdiği ve yok olduğu kişiye veriyor. Kişi daha sonra bu tip ilişkileri yaşaya yaşaya kendi toksik hale geliyor. Ben pek çok kadının erkekler yüzünden toksik hale geldiğine şahit oldum. Çünkü alışmış. Bu da diyor bana bunu yapacak, ben de bunu bunu yapacağım. Asıl zarar nereden başlıyor? Gerçekten sevdiğiniz ve bağlanmak istediğiniz insanlar karşınıza çıktığında alıştığınız ilişki modelinden çıkıp sağlıklı ilişki kuramıyorsunuz. Kişi burada bahsettiğimiz maskeli depresyon haliyle bile gelebiliyor. İlişkileri kurcaladığımızda davranış modeli ortaya çıkıyor. Toksik olan kişi bunu zaten bilir. Çünkü onun içinde olmaktan hoşnuttur. Bunun altında da yetersizlik ve aileden yeterince sevgi görememe hali yatar. Özellikle anne baba onayını almamış 6 yaşına kadar çocuklar ileride toksik ilişki yaratmaya mahkumdur. Çünkü eksikliği tamamlayacak. İlgiyi gördüğü anda o doyuma ulaşıyor ve gidiyor. Benim burada girdiğim devre şudur. Kişi de durumu tespit ettikten sonra Bu durumdaki mutsuzluğu buluruz. Yani bu birazcık kök travma tedavisine doğru gider, biraz konuşma tedavisine doğru gider. Süreç bu şekilde ilerler. Mağduru kurtarmak çok zor çünkü bağlanmış, aşık, platonik seviyor onu. O diyor benim de istediğim gibi davranacak, bana geri dönsün diyor. Mağdur tutunuyor. En büyük problemimiz orada. Ama aslında bunu yaratan, evet diyor ben toksiyim, kurtulmak istiyorum. Onu 2-3 seansta kurtarıyoruz. Çünkü davranışsal sıkıntıları bulup düzeltme yoluna gidebiliyoruz. Asıl buradaki olay platonik olarak ona aşık olanı kurtaramamak. Çünkü o ilk gördüğü adamı ya da ilk gördüğü kadının o halini istiyor. Gelmedikçe daha fazla onu kafasını kurguluyor ve o role oturtuyor. Daha sonra da yine aynı davranış modelinde olan başka bir insanla ilişkiyi sürdürmeye devam ediyor. Yani birinci adımda çok fazla ilgi gördüğünüz bir insan bir hafta, 10 gün, bir ay sonra size ilgi göstermiyorsa birincisi alarm çalıyordur. Sizinle buluşmak istemiyorsa, aramak istemiyorsa, siz aradığınızda sürekli meşgulüm diyorsa ama sizden kopmuyorsa, ne alakası var, hayatındayım, ben buradayım gibi cümlelerle sizi orada tutuyorsa bu toksiktir. Aslında olay şuradan kaynaklanıyor. Benim belki de şunu eklemek daha faydalı. Narsist kişilik bozukluğu ve toksik ilişki arasında bir fark vardır. Narsist kişilik bozukluğu yaşayan insan size toksiği bir noktaya kadar hissettirir ve sizi sürekli ilgi alanında tutarak kendisini besletir. Toksik öyle değildir. Toksikte siz hep ceptesinizdir. Yani bu cepte olmak demek her aradığında, her istediğinde, her çağırdığında gidebilecek kadın ya da erkek kıvamındasınızdır. Aradaki fark bu. Bunu belki altını çizerek söylersek insanlar bunu fark eder ve uzak dururlar.